Neden bu kadar gerginsin? Ben yanındayım. Çok doğru bir karar verdin.
Evet, dediğim doğru. Ama Mansi ben çok korkuyorum. Bilmiyorum. Neden bilmiyorum.
Korku mu? Ne korkusu? Aa, o tür bir korku yani. <laughs>
Mansi, şimdiden çok endişeliyim ama
Tamam, tamam, tamam. Tamam, ciddi konuşuyoruz. Şimdi söyle bana, neyden korkuyorsun?
sen bütün erkeklerin aynı olduğunu söylemiştin değil mi?
Hmm.
Evlendikten sonra onlar sadece...
Hmm. Evlilik akıl ve servet birlikteliğidir. İnsanlar böyle der değil mi? Bunlardan aklı dışarıda bırak. Evlilik sadece beden ve servet birlikteliğidir.
Öyleyse şimdi size bugünün sorusunu soruyorum. Hayatta sadece bir kere mi aşık olunur? İlk aşkın asla unutulmadığı doğru mudur?
Benimle evlensene. Ömür boyu seninle olabilirim. Artık hayatımın her sabahında, her akşamında ve her anında seni yanımda görmek istiyorum.
Bir şey soracağım. Birbirini sevmeyen iki kişi bir şekilde birlikte olmaya çalışsa... Yani
Aşk denen şey sadece bizi daha iyi hissettirmek için var, o kadar. Hangi iki kişiden bahsediyorsun? Bir erkek ve bir kadın, değil mi? O halde sevgili Artim, günümüzde bir erkek ve bir kadın aşık olmadan pekala evleniyorlar. Sadece fiziksel birliktelik.
ağzına geleni söylüyorsun. Düşün öyle konuş.
Gerçek bu hayatım. Birkaç gün içinde sen de öğreneceksin. Evleneceğin adamın da karısı yok. Senin durumun belli. Sadece oğlun için evleniyorsun ama o bunu sadece arzuları için yapıyor olmalı. Karısı yok değil mi? Sonuçta hayatında biri olmalı.
İğrenç Mansi. İki küçük çocuğu olduğunu biliyor musun?
Bak sen. Evliliği daha kesinleşmedi ama hanımefendi tarafını tuttu. Daha nişan yüzüğü bile almadın ve onu mu savunuyorsun söyle. Neyse, kadınlar böyledir işte. Şu anda söylediklerimden hoşlanmamış olabilirsin. Ama göreceksin. Evliliğin ilk günü iki kız babası sana şöyle yaklaşmaya başladığı zaman...
Kes şunu.
İyi de burada kişisel deneyimimi paylaşıyorum. Güven bana. Bu tutku gerçek bir şey canım. Aslında buna aşk deniyor. Bunu ne kadar çabuk anlarsan o kadar iyi olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.